Aman Allah'ım, orada kim var? Hey dostum, ne yapıyorsun?
İyiyim.
Hayır mı? Ne alıyorsun sen öyle?
Çilek.
Bakayım bir avucuna. Aman Allah'ım. Ne yaptın lan?
Çilek.
Lan ne yaptın?
Abi düşmüyor.
Lezzeti güzel oluyor mu çileklerin? Bakayım bir avucunda. Tamam, onları ye. Diğerleri de artık yarın abin yesin, olur mu?
Tamam.
Hadi bakalım, afiyet olsun beyim.
Gel.
Videoları beğendiyseniz paylaşmayı, yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım.